Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi hazırladığı uygulamalı projeleriyle Türkiye'de örnek üniversiteler arasında yer alıyor. Üniversite tarafından hazırlanan en önemli uygulamalı projesi ise Orman Okulu Yaklaşımı ve Doğada Öğretim Modelleri Kursu Projesi. TÜBİTAK tarafından 7 kez üst üste desteklenen projenin bu yılki eğitimleri Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde yapıldı. Türkiye'nin farklı bölgelerinden 17 katılımcı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü'nde görev yapan uzmanlarla, 5 üniversiteden akademisyenlerle eğitimlerin gerçekleştirildiği projede, ayrıca orman okullarının önemine yönelik uygulamaları içeren konsept eğitimi ile ilgili uygulamalı ve teorik eğitimler alıyor. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Orman Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yasin Ünal, başarıyla yürütülen projenin detaylarını anlattı. Amaçlarının doğada hayatta kalmak ve doğa sevgisinin aşılanması olduğunu söyledi.
Ağaç yaşken eğilir prensibiyle insan merkezli bir nesilden artık insan merkezli olmak yanında doğa merkezli bir eğitim modeline dönmek zorundayız. Bu eğitim modelimizde görerek, dokunarak, yaşayarak, hissederek ve her anın eğitim zamanı, her yerin eğitim alanı olduğu bir orman okulu modeli ihtiyacımız var. Ormanlara olan, doğaya olan, sulak alanlarımıza olan, madencilik faaliyetlerine olan baskılar, tüketim çılgınlığı gibi birçok faktör de şu anda dünyadaki iklim değişikliğini maalesef ivmelendirdiği bilinmekte. Bu konuda dünyada birçok çalışma var. Bunlardan bir tanesi Profesör Doktor Johan Rockström tarafından yapılan çalışma ve diyor ki artık dünyamız eşik değerine ulaşmıştır ve geri dönülemez bir sürece girmiştir. Bu modelde çocuklarımız doğada yaşam becerileri, doğada görsel sanatlar ve doğanın sahip olduğu bütün bilimi yerinde görmelerini sağlamalıyız. Yani çocuklarımıza doğayı tanıtmak zorundayız. Geleceğin bilim insanları, geleceğin öğretmenleri, geleceğin iş insanları, geleceğin belediye başkanları, siyasetçileri artık doğayı tanıyan, doğayı seven ve bu dünyanın doğasız olmayacağını anlayan bir nesilden oluşmalı.
Eğitimlere katılan biyolog Gülsüm Doğan, beklentinin üzerinde bir proje olduğunu belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Orman Okulu eğitimini TÜBİTAK aracılığıyla başvuru yaptım. Yasin Ünal aracılığıyla da bu eğitime katılmış bulunmaktayım.
Yaparak, yaşayarak doğanın içerisinde birçok etkinlik yapıyoruz. Alanında uzman öğretmenlerimizle beraber ve ayrıca iklim konusunda da, iklim değişikliği konusunda da birçok alanda bize katkıda bulunmaktadırlar. Burada yaptığımız etkinlikleri okulumuza gittiğimizde çocuklarımla yaparak, yaşayarak öğrenmeyi devam ettirmeyi düşünüyorum.